Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için muffin kalıbında yaptığım çıtır çıtır nefis bir kadayıf tatlısı tarifi hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Sizler de benim gibi çıtır çıtır bir kadayıf seviyorsanız bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimin ilk olarak şerbetini hazırlıyorum. dört su bardağı şekeri tencereme alıyorum. Daha sonra dört su bardağı su ekliyorum. İçerisine bir dilim limonu da koyarak şerbetimi kaynatıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Tarifimde şerbetimi soğuk, tatlımı sıcak kullanacağım. O yüzden ilk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra tencerenin altını kısık ateşe getiriyorum. yirmi dakika boyunca kaynatma işlemine devam ediyorum. Kıvamlı bir şerbet her zaman tatlının çıtır olmasını sağlayacaktır. yirmi dakikanın sonunda şerbetim güzelce kaynadı ve istediğim kıvama ulaştım. Soğuduktan sonra kıvamı çok daha güzel olacak. Şimdi şerbetimi ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Bir diğer taraftan hemen kadayıflarımı hazırlıyorum. Tarifim için yarım kilo çiğ kadayıf kullanıyorum. Kadayıfı genişçe bir tepsiye aldıktan sonra tel tel ayırıyorum. Bu arada tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bir diğer taraftan da tereyağını ocağa alarak eritiyorum. Tarifim için yüz elli gram tereyağı kullandım. Dilerseniz aynı ölçüde margarin veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kadayıfın tamamını tel tel ayırarak hazırladıktan sonra erittiğim yüz elli gram tereyağını üzerine döküyorum.
Tereyağının tamamını döktükten sonra güzelce karıştırıyorum ve harmanlıyorum. Tereyağının tüm kadayıfa gelmesini sağlıyorum. Bu arada bir diğer taraftan da fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Tatlımı hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Kadayıfları güzelce harmanladım ve hazırladım. Zaten kadayıflar yağlı olduğu için kalıbı yağlamamıza gerek kalmıyor. Videonun başında da belirttiğim gibi bu tarifimizi muffin kalıbında hazırlıyoruz. Kadayıftan bir miktar alarak muffin kalıbının tabanına yerleştiriyorum. Her bir kalıbın içerisine dolduruyorum. Daha sonra üzerine biraz bastıracağım ve sıkılaştıracağım. Kalıbın tabanına kadayıfı koyduktan sonra üzerine bardakla bastırıyorum. Bardakla üzerine iyice bastırarak kalıbın şeklini çıkaralım ki tatlımızı kalıptan çıkarttıktan sonra şekli düzgün olsun. Tamamının üzerine bardakla bastırıp sıkılaştırdıktan sonra orta kısmına bolca rondodan geçirdiğim cevizden koyuyorum. Dilerseniz bu aşamada fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Tamamına cevizi koyduktan sonra üzerine kadayıfı koymaya devam ediyorum. Tarifimin bütün detaylarını elimden geldiğince videomda sizler için paylaşıyorum. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Gördüğüm an yorumlarınıza hemen dönüş sağlayacağım. Kalıbın tamamına kadayıfı koyduktan sonra tekrar üzerine bardakla iyice bastırıyorum. Kadayıftan bir miktar kaldı. Onları da farklı bir muffin kalıbına koyacağım. Bardakla iyice üzerine bastırarak hazırladım. Şimdi bunu kenara alıyorum. beş adet de bu şekilde tek parça muffin kalıbı kullanıyorum.
Aynı şekilde bu kalıbı da yağlamamıza gerek yok. Tabanına kadayıftan bir miktar koyduktan sonra elimle iyice bastırıyorum. Daha sonra ortasına ceviz koyuyorum. Yine aynı şekilde üzerine kadayıf koyarak bastırma işlemine devam ediyorum. Biraz önce de belirttiğim gibi fırınımızı önceden açarak ısıtıyoruz. En az bir on dakika öncesinde açılıp ısıtılmış olması oldukça önemli. Kalıplarımın tamamını hazırladım. Üzerine sürmek için yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağ fırça yardımıyla kadayıfların üzerine sürüyorum. Kalıplarım fırına girmek için hazır. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik alt üst fanlara koyarak pişiriyorum. Hem büyük kalıbı hem de tekli kalıpları gördüğünüz gibi fırına koyuyorum. Hepsini aynı anda pişireceğim. otuz dakikanın sonunda pişen tatlılarımı fırından çıkartıyorum. Fırından çıkan tatlıları bir on dakika dinlendiriyorum. Gördüğünüz gibi kalıptan kolaylıkla çıkıyor. Kalıptan çıkarttıktan sonra ters çevirerek ayrı bir tepsiye alıyorum. Diğer tekli kalıpları da görmüş olduğunuz gibi ters çevirerek kalıptan kolaylıkla çıkarabiliyorum.
Tamamını kalıptan çıkarttıktan sonra üzerine buz gibi şerbetimi döküyorum. Şerbetimizin kıvamının ne kadar güzel olduğunu görüyorsunuz. Videonun başında da belirttiğim gibi kıvamlı bir şerbet her zaman tatlının çıtır olmasını sağlayacak. Tatlının şerbetini döktükten sonra en az iki saat boyunca dinlendiriyoruz. iki saatin sonunda tatlılarınızı servis edebilirsiniz. Şerbetini çeken tatlılarım artık sunum için hazır. Servis etmeden önce üzerine bolca toz fıstık koyuyorum. Muhteşem görüntüsü ve harika lezzetiyle çıtır çıtır kadayıflarım artık servis için hazır. Bu pratik ve lezzetli tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tatlılarımı hemen servis tabağına alarak sizler için sunuma hazırlıyorum. Şerbetini tam çekiyor ve çıtır çıtır oluyor. İçerisinde kesinlikle bir hamurlaşma olmuyor. Şimdi sizlere detaylı şekilde içinin güzelliğini göstermek istiyorum. Tarifim tam ölçü ve garanti bir tariftir. Sizlerden ricam lütfen tarifimi denemeden önce videomu baştan sona izleyin. Böylelikle aralarda verdiğim püf noktaları kaçırmamış olacaksınız. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.